Abi ben şimdi bununla nasıl eldiven takayım hadi. Böyle. Hop. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar. Allah'ım sana geliyorum. İşte bu be arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda hırsız eldivenini düşürdük. De para niye veremiyorum ben? Arkadaşa teşekkür ediyorum. Hırsız eldivenimizi alalım. A cesaret pelerini. Beceri kitabı, partizan, hoppa. Şimdi arkadaşlar hırsız eldivenimizi de aldık sonunda. Ee, üç saatlik. Teşekkür ederim tekrar. Video. Evet. Arkadaşlar iki gündür düşüremiyorum. Yani düşüremiyorum derken düşürttüremiyorum. Geçen e, bir sabah denedik. Baya baya metin kesti arkadaş. Olmadı. Ee, gibi. Yeni değil de yeni yeni T R'ye geçtim. Ee, dediğim gibi baya uğraştılar, düşüremediler. Adam yoruldu artık, bıraktı. Başka bir adam başladı bu sefer. Evet. Başka adam başladı. Ondan sonra o da şey yapamadı. Düşüremedi. Son olarak sende. Son olarak bu arkadaş düşürdü. Şimdi hemen maymunlar zindanına gidelim. Şöyle bayağı da efsunlar, ay, envanter falan karışık. Ay ben de ışınlanacağım diye bekliyorum ya. <laughs> Buradan yüzük arıyorum ya.
Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şu her şeyi dönüştürelim edelim. Neyse artık yapalım hepsini. Envanterler falan artık e, videoda mıyız? Evet. Envanter falan bir rahatlasın şöyle. Bu arada şuna da bir tane hamle çakalım. Ee, e, çarımızı yirmi beşe kasmaya çalışacağız. Şaman çarımızı. Ee, şimdi ama ilk önce cennet gözyaşıymış şeymiş hepsini ayarlayalım. Şuraları bir halledelim. Sonra B K'ları halledelim. Yani atalım çara. Başka bir çara. Ee, şimdi Mümsem. Şöyle şunu takalım. Bunu çıkaralım. Güzel. Buna da öldük. Hemen buradan şehirde başlayalım. Ee, bakalım başka. Güzel. Devam edelim. Yapacak şimdilik bir şey yok. Gitmekten başka. Ben durdurayım. Sıkılmayın siz. Şurada cennet gözü, e, cennet gözyaşı simyacısı varmış. Niye tıklanmıyor baboş? Allah Allah.
Bir şey böyle atalım yere. Şu tekrarlanan ateş B K para ediyor mu bilmiyorum. Şunu atalım. Şöyle tıklayalım. Hayda. Abi niye tıklanmıyor? Dur lan, yoksa şöyle mi? Hem tamam. <laughs> Ne oldu? Ana gelmedi. Ay sildi lan bizi. Yazık lan. Neyse ya. Ne yapacaktım ben? Ha, bir daha deneyeyim. Taşım yokmuş. Neyse. Ee, ben yan çardan taşları alırım. Ondan sonra şey yaparız, şey ederiz. Onu hallederiz. Şu beş yüz E P'li bambu para eder mi? Ya işe yarar mı? Acaba? dört buçuk M. sekiz buçuk. Yok ya, beş yüz E P işime yaramaz ki. Yani. Neyse hemen diğer çarımıza da geçelim. Arkadaşlar e, normalde çekecektim ama unuttum. Şöyle bir şey. İki tane eksik bundan. O yüzden üç tane cennet gözyaşı deneyemiyoruz. Bundan dört tane eksik deneyemiyoruz. E, şundan da iki tane eksikti. Yolda buldum. kırk dört tane attı şansa. Dedim şuna bir devam edelim kazmaya. Belki dört yüz tane bile olabilir. Belli mi olur? Sonra da kral. Akşama bakarım atarsam. Tamamdır dostum. Ee, şimdi gideceğiz. Bunları şey yapacağız. Bu arada e, şamanla da ya da şamanla almayalım la. Alalım mı? Alalım ya da ya. Çalışan kazanır. Oha, hepsi gitti. Abi. Tüm meyveler gitti ya. Puh. Ben bunu ikinci bineği almayı düşünüyordum ya. Olmadı bu ama şimdi ya. Üf. Bak ya. Tadım kaçtı şimdi, yemin ediyorum. Of, vallahi bunaldım ya. Arkadaşlar ilki yandı. Şöyle şunu da seçelim. Bir tanecik var şu ancık. Bundan yan çar atacağız mecbur. İki tane eksik. Bu da olmuyor, bu da olmuyor, bu da olmuyor. Ee, değerli olarak ama bunu burada yaparsak yanar direkt. Abanoz simyacısında abanozu basalım. Hangisi o? Benim en sevdiğim karakter Şaman. Ananı ağlatayım Şaman senin ben. Puh. Abi bu duvarlardan geçiliyor muydu? Geçilmiyormuş. Hemen gidelim. Ee, ne kaldı şimdi? Elmas. Elmas hangisi oluyor abi? İnşallah buluruz. Şimdi ilk önce şuraya gidelim. Sonra da şuraya. Uh-oh. Abanoz simyacı. Hop yakut. Elmas. Oley. Oley.
Ol. Oley. Taş istemiyormuş lan, ne güzel. Şimdi. Hmm, başarılı olarak yaptığımız üç adetçik şey var. üç M desek güzel para abi. Şimdi inci bulmamız gerekiyor. Ya da şurada bir yerde yapalım mı beyler? İnci zaten pek fazla e, şey almıyor. Zaten bir kere deneme hakkımız var. Tamam. Sıkıntı yok onda da. Gidelim şimdi mavi bire. Şöyle tekrar videoya bakayım. Bazen açmayı unutuyorum çünkü sabah olduğu için kapatılıyor şu an. Gidelim. Arkadaşlar savaş metni görevimiz var. Mecburen kesmek zorundayız. Kusura bakmasın bunu artık gelecekte veya geçmişte mi diyeyim. Nasıl oluyorsa. Belki de başka biri kesecekti bunu. Savaş metnini yok et diyor. O yüzden yok etmek zorundayım. Kusura bakmayın. Tak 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 tak. Hava kılıcı B K attı arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz şu an orada. Evet arkadaşlar, iki tane kutsama B K'mız vardı. Ee, şöyle arkaya alayım ben bunları. Şu önde de bir şeyler olsun abi ya. Öne bir şey gelmesin mümkünse. Şöyle bakayım. Heh, gelmiyor. İnşallah bu arada bu çar yatmaz. Ve kutsama B K geçecekmiş. Öyle hadi be. Şey yapsak mı? Gerçi öyle de çok uzun olur ya. Şey, becerileri sıfırlayıp tekrar okusak.
Ee, liderin notu basıp aslında tecrübe yüzüğü olsaydı bu çarda. Ben diğer çara vermiştim. Şöyle şu çarı karakter attırabilir miyiz? üç, iki, bir. Tamam, güzel.
Abi ben şimdi bununla nasıl eldiven takayım hadi. Böyle. Hop. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar. Allah'ım sana geliyorum. İşte bu be arkadaşlar.
Bu sefer hepsini alacağım. altı gün mü? Bunu şimdi maymun yumurtası bir dakika. İşte bu be. Allah'ım sana geliyorum. Hele şükür düştü ya. Aa. Sinirleniyorum be. Bu arada hiç E T P düşmüyor. Acaba niye? Aşka inanmayanlara. Oh be, vallahi düşürdük. sekiz M falan ediyordu arkadaşlar da bunun günü falan önemli mi acaba? Veya o çıkartma günü mü yani, ne o? Ama var ya, eğer gerçekten güzel para ederse çok mutlu olurum. Hani sekiz M on, of adam gelmiş ya. Abi adam gelmiş. Neyse biz ne yapalım? Bu çar C H kaçtaydı? Şöyle bir çara girelim. Şurayı kesip bu çar C H altıya geçirelim hemen. üç, iki, bir, sıfır.
Geldi. Al sana. Al sana. Kas beni. Her server, e, her C H'de de şey yapmak gerekiyor sanırsam şey. Bu arada tecrübemizi de takalım. Şöyle. Çıkartmalı mı bu lan? Gerçi çıkartmalı tecrübe mi olur? Yapışkan mı olur? Hadi, hadi bin ata yavrum benim. Çatır çutur. Çatır çutur keseceğim. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Ee, yumurta düşürmeye gelmiştim ki düşürdüm. Ee, böyle yanıp tutuşuyordum hani yirmi M'yi denkleştiremem falan filan diye. Ee, on bir M bende var. sekiz dokuz M'den de onu satsak ee, yaparım herhalde diye düşünüyorum. İnşallah da yaparım arkadaşlar. Çarları artık evlendireyim istiyorum. Hani sonra evlendirdikten sonra takı töreni falan hallederiz. Ee, kız tarafının bayağı akrabası varmış, öyle dedi bana. Ee, oturma grubunu falan ayarlarız. Neyse, dediğim gibi bu yumurtanın şeyini pek bilmiyorum. Şimdi nasıl diyeyim size, altı gün olunca düşük mü fiyatı yoksa hep altı gün mü düşüyor? altı günler mi sekiz mi falan. Bunları bilmiyorum. Ben şimdi sıkılmayın diye çarı kasacağım. Hani sıkılmayın diye de videoyu kapatacağım. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da hani ne yapmamı önerirseniz e, yorumlarda önerin arkadaşlar. Tekrardan kendinize iyi bakın. Görüşürüz.